Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle krep yapıyoruz.
Krebimiz için öncelikle 2 yumurta kırdık. 250 gram un koyuyoruz. Kızlar, bu undu değil mi? Evet, 250 gram unumuzu koyuyoruz.
Az kaldı. Unumuz bitti bizim.
Tamam, 250 gram un. 500 gram süt var, koyacağız.
Bunu nasıl?
Evet, tamam. 500 gram sütümüzü koyduk. Bekleyelim bir saniye.
Karıştırayım mı? Sıvı yağ döküyoruz.
Evet, 70 gram da sıvı yağ koyduk. Sonra bir tutam tuz attık. Ondan sonra güzelce karıştırıyoruz ve krebimiz hazır.
Evet arkadaşlar, krep hamurumuz hazır. Şimdi süzüyoruz. Süzmemizin sebebi daha pürüzsüz ve yumuşak olması.
Evet, süzelim. Böyle akışkan bir kıvamı olacak.
Böyle döküyoruz.
Sonra da pişireceğiz.
Evet.
Pişirdiğimizde kreplerimiz hazır.
Evet arkadaşlar, şimdi size de pişirip tadına bakacağız. Benim babam aşçı olduğu için ben babamla yaptım. Ama siz de annenizden, babanızdan veya büyük bir ablanız varsa ablanızdan yardım isteyip krep yapabilirsiniz. Ama sakın böyle ateşte oynamayın. Şimdi babam döküyor, böyle yayıyor. Sonrasında ateşe koyacağız, pişecek. Şimdi pişmeye başlıyor. Şu an kabarmaya başladı. Yakın sürede pişer. Babam bıçakla kenarları yapışması diye böyle yapıyor. Siz kürdanla da yapabilirsiniz, çatalla da yapabilirsiniz.
Ay.
Bu şekilde de güzel bir şekilde pişireceğiz.
Sonrasında tadımını da yapacağız tabii ki. Tadı kesin çok güzel olacak. Siz de yaparsanız güzel olur. Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi krebimiz pişti. Birazcık altı pişecek. Biraz uzun süremizi alıyor ama olsun.
Bu şekilde gayet güzel bir şekilde pişiriyoruz.
Evet. Şimdi babam tabağa alacak. Biz bir tane yaptık ama siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Tatmak için yaptık.
Çünkü devamını sahurda pişireceğiz.
Evet.
Evet. Şöyle
Nutella'dan da dökelim mi baba?
sana küçük bir parça verelim. Tadına bak. Gel.
Ha şöyle. Sade bakalım.
Evet.
Mükemmel olmuş.
Herkese afiyet olsun.
Görüşürüz. Herkese afiyet olsun.